Siz çok yavaş çalışıyorsunuz hocam. Hızlı rakipleriniz var, defineciler. Yani sizin 10 yıl geçireceğiniz yeri 3 günde maşallah talan edip çıkıyorlar. Şimdi burada da yanlış bilinen şeyler var. Demin biraz değindiniz. Onlara da tavsiyeler vermiş olun. Hakikaten böyle yani her yere dalmaları, yani dağa gidiyorsunuz delik deşik. Ovaya geliyorsunuz delik deşik. Her yer delik deşik. Yani sanki hani böyle bir altın bolluğu mu vardı eskiden, yani her yerde bir küp çıkacak. Yani bu efsaneler tabii eserlere de ciddi zarar veriyor.
Yani şimdi
Bu konuda ne söylemek istiyorum?
ciddi zarar vermiyor, yok ediyor bilinçsizlik. Yani Türkiye'nin önündeki en önemli sıkıntı kültür varlıkları açısından.
Peki hocam bize mi özel, dünyada da böyle mi?
Hatta ben zaman zaman şunu düşünüyorum, acaba yabancılar bilinçli bir şekilde, ülke ismi vermeyeyim de yani işte komşular falan, bilinçli bir şekilde bunu pompalayarak kendi elimizde kendi kültür varlıklarımızı yok ettirmeye mi çalışıyorlar?
Hı hı. Çünkü yurt dışına haritalar geliyor, millet de onlara göre falan.
İşte yani şey diyor ki git şu anıtı yok et mesela.
Tabii.
Yani kendine potansiyel rakip görüyor.
Adam lahiti gördüm parçalıyor altın bulacağım diye.
Ki yani değişik ortamlarda söyledim, tekrar gündeme getireyim.
Hiç umurunda değil.
Tarihin hiçbir döneminde şu anda bile öyle bir teknoloji yok. Sen git kayayı kes, içini aç, küp küp bilmem altınları, tonlarca altınları koy, git tekrar yapıştır.
İçine küpü koy.
Bir de gerizekalı gibi git üzerine işaret koy ki ben burada işte <laughs> gömdüm.
Gömdüm hazineyi.
Zaten öyle bir şey olsa firavunlar işte bilmem tümülüsler yapanlar derdi benim mezar odama gider diye bir yol değil mi? İşaret koy gelsin rahat bulsunlar diye. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz kayayı açacaksınız, defineye koyacaksınız, yapıştırıp bir işaret koyacaksınız. Bizim uyanıklar da gidecekler, o kayayı uçuracaklar. O uçarken ne kadar önemli eserler yok ediliyor. Şimdi İznik'te, İznik Müze Müdürlüğümüz işte mesela çok güzel çalışmalar yapıyor. Bazen işte yaptıkları çalışmalarda gidiyorlar, önceden defineci girmiş, talan etmiş. Gidiyor mesela bu bardak o mezarın tarihi açısından, işte sosyolojisi açısından, anlamlandırılması açısından çok önemli. Diyor ki bunda bir değer yok, bunu ne yapayım ben?
Bilgi verecek.
Atıyor, parçalıyor. Halbuki önemli olan bu, hazine olan bu. Sen bunu yok ediyorsun. Yani orada bilmem altın bulacağım sevdasıyla. Ben buna fakirlik, fukaralık gözüyle de bakmıyorum. Yani bunu fakirlerin, fukaraların yaptığı bir iş gözüyle de bakmıyorum. Zaman zaman duyuyorum.
Zenginler de var çok yapan.
Mesela çok böyle hatırı sayılır zenginler, öyle hayal edilemeyecek şekilde.
Tabii tabii.
Hatta ben bunu bir tarihte, onu da sizinle paylaşayım. Dönemin genel müdürüyle, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürüyle bir sohbet esnasında konuşuyorduk. Şunu söyledi, hocam siz bilmiyorsunuz dedi. Adam BMW X5'in altına şey koymuş, radar koymuş. Şu <laughs> onunla arazide gezip defin arıyormuş.
Gezerken.
Yani BMW X5'e herhalde şey normal bir Yani
Kaç milyonluk araba? O cihaz da bir dünya hatırı sayılır para.
onun altına yakalanmışlar öyle. Yani
Hocam helikopterine büyükleri bulmak için koyup gezen iş adamları duydum ben. Tarama cihazı.
ben o kadar duymadım ama o daha da vahim. Demek ki burada şu var, bir ya psikolojik bozukluk var, bilmiyorum yani bundan
Bize mi özel hocam, dünyada da yaygın mı?
tedavi edilmesi lazım. Dünyada da yaygın. Mesela şeyde yine
Bu Indiana Jones serileri falan mı yaptı bu iş hocam biraz?
o da yapabilir. Mesela Hazine Avcıları diye yine belgeseller var sanırım. Dimex'te mi gördüm ya da Viasat History'de de olabilir.
Birçok yerde var.
Mesela işte gemide bilmem İspanyol gemisini işte arıyorlar, buluyorlar.
Batıklar.
Onlar da olur çünkü İspanyollar Amerika, Güney Amerika'yı yağmalamışlar.
Tabii.
O mantıklı yani.
Ama adamın mezarında ne kadar altın olabilir yani?
Küpe olur, yüzük olur, kolye olur. Yani bırakın arkadaş o da devlete kalsın, kendi çocuklarına kalsın, müzelerde sergilensin. Onu bir defa işte kuyumcuya veriyorsunuz. Geçen de işte Mısır'da duyduk. Bilmem hangi firavunun bileziğini mi bir şeyini çalmışlar müzeden. Kuyumcuya götürmüşler. O da eritmiş bilmem
20 gram için tarihi bir hazine.
bir şeyle hazine yok etmiş. Paha biçilemez bir şey. Yani bu kadar gözü dönmüşlüğe gerek yok. Öyle düşünüyorum. Bunun için servet harcamaya gerek yok. Ha, var mıdır? Elbette vardır. Ha, nasıl olur? Onu da söyleyeyim. Adam zengindir, altını vardır. Canı kıymetlidir. İşte canına bir şey gelmesin diye teneke, küpe koymuştur. Olur olmaz bir yere götürüp gömmüştür ama bu antik kentlerde olmaz. Bu kültür varlıklarının olduğu yerlerde olmaz. Bu özellikle nekropol sahalarında, mezarlarda olmaz. Dağda, taşta hiç ummadığın yerde olur. O da zaman zaman zaten denk geliyor. Onu da bulmam mümkün değil. Yani
Ama hocam %99'da dediğiniz gibi adamın küpesi, kolyesi, 3-5 sikkesi falan böyle şeyler yani öyle çok büyük
onun dışında bir şey bulmalar mümkün değil. Hayal kurmasınlar, buyursun gitsinler Gölyazı'ya.
enerjilerini de boşa harcamasınlar yani.
Enerjilerini boş harcamasınlar, paralarını boş harcamasınlar, çocuklarının geleceklerini boş harcamasınlar. Yazık günah yani şey olarak. Bir de ülkemizin geleceğini de heder etmesinler. Yani gidip yapılarımızı uçurmasınlar böyle.
Kendi menfaatleri için.
Menfaat olsa ne? Yani menfaati de yok yani. Hiçbir şey yok ortada.
Milli spor haline gelmiş hocam definecilik.
Şimdi öyle diyorlar geçenlerde, yani yıllar önce öyle bir espri duymuştum. Adapazarı'nda bir şeyin mangalını bilmem etini alıp <laughs> kasmayın küreğini.
Tabii tabii.
Yani çok gülünç bir şey yani. Ama bu şaka değil, espri değil, bir gerçek herhalde. Yani öyle dendiğine göre bir şeyler görüyorlardır. Yani bunlar yapmamamız lazım. Topyekün bütün Ülke vatandaşları olarak hepimizin boyun borcu, hepimizin görevi, hepimizin ödevi kültür varlıklarımıza sahip çıkmamız lazım.
Son şunu da alalım, öyle kapatalım hocam. Böyle bir şeyden şüphelendiniz. Tarlanızda işte sürerken bir sikke buldunuz. Ne bileyim işte bir şeye bastınız çöktü, içeride bir hazine odası ya da işte mezar odası gibi bir şey buldunuz. Ne yapmaları lazım? Nereye başvurmaları lazım?
Çok basit. Ülkemiz bunu kanunda belirlemiş. Kanunun numarası da 2863 sayılı Kültür Varlıklarını Koruma Yasası. Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Yasası.
Hı hı.
Buna da bir madde ayırmışlar. Diyor ki dediğiniz gibi herhangi bir şeyle, kültür varlığıyla karşılaştığınız zaman önce müzeye haber verin. Ama adam bilmem Harmancık'ta bir köyde müzeye nasıl haber verecek?
Jandarma yazıyor.
Jandarmaya haber, yani yerel kolluk kuvvetlerine haber verin.
Hı hı. Polise polise arayacağım.
Ha ona polis varsa polise, jandarma varsa jandarmaya. Onu da bulamıyorsanız muhtar haber verin. Bu kadar basit yani. Yani bir kişiye haberdar edin, o muhtar işte kolluk kuvvetlerine söyler, kolluk kuvvetleri müzesini arar, müzesi elemanını gönderir. Anında müdahale ederler ve kültür varlıklarımız gelecek nesillere bırakılacak şekilde koruma altına alınır. Şunu da unutmayalım, bunu da vurgulayayım. Kültür varlıklarımız birer miras değil bize. Yani onu da mutlaka söyleyeyim. Bunlar bize bırakılan emanetler. Şimdi miras dendiği zaman miras nedir?
Harcayabilirsin.
<laughs> Benim babamdan kalan
Tabii. Bu gelecek nesillerin emaneti bizim üzerimizdeki.
emanet. Bunu emanet gözüyle bakmamız lazım. Yani
Ama orada şey de oluyor galiba hocam, değil mi? Şimdi mesela tarlada bir şey buluyor. Ya diyor şimdi ben bunu bildireceğim. Benim tarlayı gelecekler kazacaklar, el koyacak devlet falan. Böyle şeyler de var galiba, değil mi? Çekinceler.
devlet el koymaz. Niye devlet el koysun? Yani tarlasını yine 2863 sayılı yasada bunlar açık bir şekilde söyleniyor. Hatta 658 sayılı ilke kararında bunlar açık bir şekilde sıralanmış. Senin ne tarımına engel olur, ne bilmem ağaç dikmene engel olur, ne domatese
Çok büyük bir şey çıkarsa da devlet kamulaştırır, yerine başka yer alırsın yani.
yer alırsın, paranı da verir, zengin olursun. Artı öyle bir şey yaptığın zaman sanırım bir de şey sistemler var. Ondan tam nasıl işliyor bilmiyorum ama ödüllendirme sistemleri de var.
Hı hı. Doğru.
Yani öyle bir şey ihbar ettiği zaman devlet o değerini kendisi de yapmıyor, bir komisyon oluşturuyor. Değer takdir komisyonu. Onlar bir değer biçiyorlar ve arazi sahibine önemli ölçüde ödül olarak para da veriyorlar.
Dolayısıyla illegal yola gerek yok. Sorumlu vatandaş olarak herkesin yapması gereken bu.
Yani sorumlu vatandaş olmamız lazım, dünya vatandaşı olmamız lazım.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Ağzınıza sağlık anlattıklarınız için.